İslam tarihinde Resulullah'ın yaptığı ilk ve son hac. Gerçi veda hacı diye adlandırıldı ama birçok haçtan biri olduğu için değil. O haçtan sonra yaşamadığı için, yeniden bir daha bir araya gelemedikleri için ona veda hacı ifadesi kullanıldı. Peygamber hayatında 3 veya 4 umre yapmıştır. İkisi kesin olmakla beraber 3 veya 4 diye sayılır. Ama tek bir hac yapmıştır. Hac son yıllarda farz kılındı. Birinci sene gitmedi. Hazreti Ebu Bekir'i gönderdi. Git hacı sistemini kur dedi. Nasıl tavaf edileceğini, Hacer-i Esved'i, şunları bunları tezyin et, düzenle yani. Bir prosedür uygula ona dedi. Oradayken Hazreti Ali'yi de gönderdi daha sonra Peygamberimiz. Sonraki yılda kendisi hazırlandı. Efendim Zulhuleyfe denilen Medine'ye 10 kilometre ötede umrecilerin umreye girdiği, yani ihramları giyip de namaz kılıp da niyetlendikleri Zulhuleyfe bilir herkes. Bütün hacca umreye gidenler Zulhuleyfe'de efendim ihramını giydi, iki elbiseyi, havluyu aldı. Hayvanlarını da aldılar, yani develerini, koyunlarını kurban kesmek niyetiyle ve 450 kilometrelik yola başladılar. Yanında en sevdikleri vardı. Hazreti Peygamber'in hanımı vardı, Hazreti Ebu Bekir vardı, Hazreti Ömer vardı. Sahabenin bütün ileri gelenleri o gün orada idiler. Mekke-i Mükerreme'ye geldi ve haçtan bir gün önce Arafat Meydanı'na çıktı. Sayı Arafat Meydanı'nda 100.000 kişiye ulaşmıştı. 10 yıl önce Mekke'den çıkarıldığında Medine'deki Müslüman sayısı 1400 kişiydi. Yani hicret ettiğinde Müslümanların sayısı 1400 kişiydi ilk nüfus sayımında. Ama bugün 100.000 kişi, sadece hacca gelenlerin sayısı 100.000 kişi. Arafat Meydanı tıklım tıklım doluydu. Herkes onu görmeye çalışıyordu. O gün televizyon yok, radyo yok, gazete yok, mecmua yok. Peygamberin yüzünü bile bilmiyorlar ama yakından görmek istiyorlar. Gören ona mest oluyor. Gören onun bir daha gözünü ondan alamıyor. Nihayet öğle vaktiydi. Öğleden sonra yavaş yavaş Hazreti Bilal'e ezanı oku dedi. Ezan okudu ve insanları toplayın dedi. İnsanlar yavaş yavaş Cebelur Rahme diye ifade ettiğimiz Arafat Meydanı'ndaki bir dağ var, bir tepe var. O tepenin orada buluştular. Devenin üzerindeydi. Daha çok sesi ulaşabilsin insanlara. Devesinin adı Kasva, kulağı kesik hayvan anlamına. Devenin yularını tutanlar vardı. Etrafında sahabi vardı. Bütün insanların 100.000 kişinin toplandığını gördükten sonra insanlığın bir şeref abidesi olan 1400 sene önce söylenmiş olan şu cümlelerini yavaş yavaş söyledi. Ey insanlar, beni dinleyin ve beni belleyin. Sözlerimi iyi dinleyin ve anlayın ve anlatın. Benden sonra gelenlere aktarın. Aslında bu hadis aktarımının farz olduğunu gösteriyor. Peygamberin sözlerini aktarmanın bir vücubiyet, bir gereklilik ve mecburiyet olduğunu gösteriyor.
Çünkü sonradan gelenler içinde bugün yaşayanlardan daha iyi anlayanlar olacaktır. Sonra şöyle dedi, bilmiyorum bundan sonra sizinle bir daha buluşacak mıyım? Bu cümle çok şeyi anlatıyor, buluşmayacak demek ki. Şöyle devam etti. Ey insanlar, yüce Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Allah birdir, Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kendisini kastediyor. Beni bu yıldan sonra bir daha görecek misiniz bilmiyorum. Rabbinize kulluk edin, 5 vakit namazı kılın. Oruç tutun, haccı yapın, zekatı gönülden verin. Bütün insanlar Adem'dendir. Adem de topraktandır. İnsanları ırkçılıkla böldüren, bir ırkı diğerine üstün gören, bir rengi ötekine üstün gören insanlık dışındaki bütün düşünceleri bir anda yok sayıyordu. Bugün bile maalesef siyahi renkli olan kardeşlerimiz, insanlarımız hangi dine mensup olursa olsun siyahi renkli insanlar beyazlar tarafından eziliyor, sırtlarına basılıyor, nefessiz bırakılıyor, ölümlerine sebep olunabiliyor. Hala siyahilerin, esmerlerin giremediği oteller vardır dünyada. Hala siyahilerin, esmerlerin giremediği lokantalar vardır. Hala bazı insanlar kendilerini renklerinden ötürü ötekilerinden üstün görüyorlar. Onun için Hazreti Peygamber o muhteşem inkılabını yaparken, Medine'de sistemi kurarken, Mekke-i Mükerreme'de Kabe'yi içindeki putlardan arındırdığında yapılması gereken ilk şeyi şöyle yaptı. Kabe'nin üzerine siyahi bir insanı, esmer bir insanı Hazreti Bilal'i çıkardı. Kabe'nin ta tepesine Bilal'i çıkardı ve ezan oku Bilal oradan dedi. Bilal-i Habeşi'nin Allahu Ekber, Allahu Ekber sedası Mekke-i Mükerreme'yi böyle titretirken ırkçı olan Araplar, beyaz olanlar nefretlerinden önlerine bakıyorlardı. Neredeyse dudaklarını yiyeceklerdi ki şöyle diyorlardı, iyi ki, iyi ki babamız bunu görmedi diyorlardı. İyi ki babamız bunu görmedi. Siyah bir adam Kabe'nin üzerine çıkıyordu. Ama Hazreti Muhammed orada büyük bir inkılap, tabuları yıkıyordu. Şöyle diyordu, bir siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Dilerseniz bir ezan sesiyle kısa Bilal'i hatırlayalım.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
حي على الصلاة.
Evet, Hazreti Bilal ezana çağırıyordu, ibadete çağırıyordu, Allah'ın birliğine çağırıyordu. Gönüller Bilal'le ısınıyordu, siyahi adamla ısınıyorlardı. Siyahi adam Hazreti Muhammed'den almış olduğu tekmili göğe doğru yükseltiyordu. Semanın sözcüsü rengi siyah olan bir adamdı. Binlerce, on binlerce beyazı temsil eden siyah bir müezzin ki müezzinlik imamdan sonra ikinci insan. Son derece dinde çok büyük etkili rolü ve yeri olan bir zat. Oruç tutun, haccı yapın, zekatı gönülden verin. Bütün insanlar Adem'dendir. Adem de topraktandır. Hazreti Havva'nın Adem'den yaratılmış olması manidar. Allah Hazreti Havva için yeni bir toprak karmıyor yani. Mevcut olan Hazreti Adem'den Havva'yı çıkartıyor. Böylece hem yaratılışta yeni bir model ortaya koyuyor ve hem de diyor ki sizin özünüz bir, kadın ve erkek hiçbiri ötekine üstün değil. Kim Allah'a yakınsa o üstündür. Beyazın siyaha üstünlüğü, siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır. Allah'ı bilmektedir diyordu ve elini göğsüne koyuyordu. Et takva hahuna, et takva hahuna, et takva hahuna. Takva burada, takva burada, takva burada. Gönülde, kalpte, yürektedir takva. Görüntüde değil diyordu. Sonra devam ediyordu. 100.000 kişi bir kulak olmuş, onu son derece müthiş bir dikkatle takip ediyorlardı. Tek kelimesini kaçırmak istemiyorlardı. Çünkü o hac döneminde 2-3 yerde konuşma yaptı. Ama en etkilisi, en toparlayıcı olanı Arafat meydanındaki şu veda konuşmasıydı. Bu veda bütün insanlığa olan son peygamberin vedasıydı. Sadece sahabiye değil, bütün insanlığa. Ve koymuş olduğu bu temel ilkeler hala insanlık tarafından aşılamamıştır, aşılamayacaktır da. Mallarınız, canlarınız dokunulmazdır. Hiç kimse ötekinin malına konamaz, canına kastedemez. Bize silah çeken bizden değildir diyor. Bize kılıç çeken bizden değildir. Bir Müslümanın diğer Müslümanı kılıçla korkutması imanının olmadığının bir belgesidir. Her türlü tefecilik kaldırılmıştır. Her türlü faizi kaldırıyorum. Ve ilk kaldırdığım faiz akrabalarımın alacaklı oldukları faizlerdir. Ana para sizindir, faiz ise sizin değildir. Haksızlık etmeyin. Haksızlığa da uğramayın. La darara ve la dirar. Zarar vermek de yok, zarara sebep olmakta, zarara uğramak da yok. Zulmetmek yoktur ama mazlumiyet de kabul edilemez. Gerekirse direnecek, diretecek, gerekirse tavrını ortaya koyacaksın. Bütün kan davaları kaldırılmıştır. İlk kaldırılan kan davası da benim akrabalarımın kaldırmış oldukları, akrabalarımın alacaklısı oldukları kan davasıdır. Yani kendi kan davamdan vazgeçiyorum. Çünkü Peygamberimizin bir özelliği vardı. En zor şeyleri önce kendi ailesinde dener, sonra ortaya ilan ederdi. Kadınların hakkına uyun.
Kadınları Allah'ın bir emaneti olarak o ailelerden aldınız. Yani eşiniz evlenirken emanet olarak aldınız, emanete ihanet etmeyin. Kadınların sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin de kadınlar üzerinde haklarınız vardır. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Müslümanın malını almayın. Gönül rızası dışında Müslümanın malına konmayın. Sakın sakın zulmetmeyin. Baba oğlunun, oğul babanın işlediği günahtan sorgulanamaz. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir insan diğerinin günahından, suçundan sorgulanamaz. Hatalar, kusurlar, suçlar şahsidir, kişiyi bağlar. Kadınları mirastan sakın mahrum etmeyin. Ödünç mal sahibine verilmelidir. Ödünç aldığın malın üzerine konma. Emanete ihanet etme. Malı aldığında mutlaka sahibine vermek zorundasın. Borçları sahibine ödeyiniz. Borcun üzerine yatmayın. Borcu ödemez hale getirmeyin. Kefil olan kişi de, borca kefil olan kişi de eğer gerekirse o borcu ödemek zorundadır. Elinde imkanı varsa. Benden sonra peygamber gelmeyecek. Peygamberlik müessesesi sona ermiştir. Benden sonra kitap da gelmeyecek. Kitap ortada, Kur'an. Yanınızda çalışanlara sakın zulmetmeyin. Onların hakkını veriniz. İşçinin alın teri kurumadan hakkını verin. Temel ilke. İşçinin hakkı kuruma, işçinin alın teri kurumadan işçinin hakkını işçiye mutlaka geri iade ediniz. Yanınızda çalışanlara, hizmetkarlara yediğinizden yedirin, içtiğinizden içiriniz. Onlara fazla yüklenmeyin. Güçlerinin yetmediği yükleri yüklemeyin. Hayvanların üzerine fazla yük yükleyenlere müdahale ediyordu. Sen zulmediyorsun diyordu. Sakın onu yapmayın. Hayvanı güneşin önünde ağaca bağlayıp gidene diyordu ki, niçin onu buraya bağlıyorsun? O da susayacak, onun da güneşten korunmak için gölgeye ihtiyacı yok mu diyordu. Onların bir nefsi var diyordu hayvanlardan bahsederken. Zulmetmeyin sakın hayvanlara. Arafat meydanı rikkat içinde, dikkat içinde Hazreti Peygamber'i hayret içinde izliyordu. Yakından görebilmek için bir daha, bir daha, bir hamle daha yapıyorlardı. Yakından görebilir miyiz diye. Uzun uzun baktı onlara. Yarın dedi ahirete beni soracaklar size. Beni size soracaklar. Siz benim hakkımda ne diyeceksiniz? Allah size şunu soracak. Denecek, diyecek ki Allah Celle Celaluhu, Muhammed size getirdi mi söylenmesi gerekeni? Muhammed size seslendi mi?
Arafat meydanı bakışıyor birbirlerine. Aslında şöyle demiş cümlenin en sonunda: kendimden sonra size iki temel kaynak bıraktım. Onlara yapışırsanız asla aldanmazsınız. İhtilafa düşmezsiniz, kavga etmezsiniz. Bunlardan biri Allah'ın kitabı Kur'an, ikincisi benim sünnetim. Bazı rivayetlerde ise ehli beytim, ailemin, aileme yakın olanların dini anlatım tarzı. Kur'an'a, ehli beyte ve sünnete uyarsanız bir problem yaşamayacaksınız. Zaten bütün problem İslam aleminin bölük pörçük olması, beraber karar alamamalarının sebebi, dikkat ediniz, azgın bir menfaat duygusu ve Kur'an ve sünneti ölçü alamamadan dolayı kaynaklanan bir hata var. Eğer bugün Müslümanlar bir olmuş olsalardı, bugün Kudüs-ü Şerif'e yapılan saldırılardan dolayı içimiz kan ağlamayacaktı, üzülmeyecektik. Ama ne yazık ki şu kadar milyarlık bir Müslüman alemi bu tür hadiseler karşısında acziyetini ortaya koyuyor. Neden o? Kur'an'dan ve Hazreti Muhammed'in ilkelerinden uzaklaşıldıktan sonra bunlar oluşmaya başladı. Arafat meydanında 100.000 kişi bakıyordu ona. Döndü ve şöyle dedi: ne diyorsunuz? 100.000 kişiye. Ben size bütün bunları anlattım mı? Deminki söylediğim şeyleri. Bütün bunları tebliğ ettim mi diye sordu. Arafat meydanında 100.000 kişi şahidi söyledin, şahidi söyledin, şahidi söyledin diye bağırıyorlardı. İşte o anda hiç kimsenin beklemediği bir şey yaptı. Ayağını devenin özengisine koydu. Şöyle kendini silkeledi yukarıya doğru. Sanki göğe değmeyi istercesine baş parmağının sağ kolunun baş parmağını, şehadet parmağını, işaret parmağını, şehadet parmağını göğe doğru kaldırdı. Allahümme feşhed, Allahümme feşhed, Allahümme feşhed. Ya Rabbi şahit ol, Ya Rabbi şahit ol, Ya Rabbi şahit ol. Arafat meydanını dolduran 100.000 kişi birbirlerine bakıyorlardı, ona bakıyorlardı, bunun bir veda olduğunu farkındalardı. Evet, Hazreti Peygamber'in veda hutbesinin temel ilkeleri insanlığın tümünü derinden etkileyecek olan temel ilkeleri koydu. Ve İslam bir coğrafyanın değil, bir ırkın değil, bir milletin değil, bütün insanlığa hidayet veren bir din olduğunu bu sistemle ortaya koydu. İşte Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda dinin nasıl temel prensipler koyduğunu, temel ilkeler koyduğunu ve insanları eşit saydığını, Allah'a yakın olanın üstün olacağını belirlediğini temel ilkelerinden anlayabilirsiniz. Onun için Kur'an-ı Kerim birçok ayeti eyyühennâs, Kur'an'ın hiçbir ayetinde eyyül Arap kelimesini bulamazsınız. Bakın hiçbir ayetinde. Onun için İslam dinini yaşamak isteyenlere Arap kültürü diyenler hakikaten, hakikaten gözü kör olan adamlardır. Ne Arap kültürü? Hazreti Peygamber cahiliye döneminin Arap kültürünün bütün sistemini tümünü yıktı. Ortaya koyduğu vahiydir, vahiy. Bunun adı kültür mültür değil. Bunun adı vahiy, Allah'ın kelamı. O Allah'ın kelamını getirdi ve yerleştirdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Arap kültürüyle ne ilgisi var? Arap kültürünü temsil eden Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Velidler, Şeybeler, Utbeler, Uteybeler Hazreti Peygamber'e ve arkadaşlarına kan kusturdular. Çünkü kız çocuklarını diri diri toprağa gömemezsiniz diyordu. İsyan ediyorlardı. Kan davaları bitmiş diyordu. İsyan ediyorlardı. Kölelere insanca muamele yapın, köleciliği kaldırın diyordu. İsyan ediyorlardı. Hazreti Peygamber sistemlerini çatırdattığı için Hazreti Peygamber'e düşmanlık yapıyorlardı. Ne Arap kültürü? İslam kültürü bunun adı, İslam dini bunun adı, İslam medeniyeti temellerini Hazreti Muhammed koydu. Allah bildirdi, Hazreti Peygamber yerleştirdi. Bize düşen de buna layık olmak. Onun için inşallah Müslüman Türk milleti bu konuda bir öncülük yapacak. Ben ona yakın bir imanımla inanıyorum. En büyük hamleyi bu konuda ileride de inşallah bizim milletimiz yapacak ve İslam alemine büyük bir kapı açacaktır. Allah Müslümanları birleştirsin, güçlerini birleştirsin, onları tek bir yürek haline getirsin. Allah kötü niyetli insanların şerlerinden bütün milletimizi uzak eylesin. Allah Müslümanları uyanan, bir araya gelen, bir paktın etrafında toplanan, kendileriyle böyle sarmaş dolaş bir safta yürüyen insanlar haline getirsin ki o zaman inşallah insanlık adil bir sistemin nasıl olabileceğini, adaletin Kur'an'la nasıl gelebileceğini göreceklerdir. Öyle diyoruz ve öyle ümit ediyoruz sevgili dostlar.